Daha yakın, daha daha yakın. Daha daha yakın.
Merhaba, Minteks Özce'de Daha Yakın Sohbetler'deyiz. Ekim ayı bildiğiniz gibi tüm dünyada Meme Kanseri Farkındalık Ayı. Biz de bugün pembelerimizi giydik. Ee, Can Bey böyle şık olunca genel cerrahi uzmanımız Doktor Can Başaran bizimle birlikte.
Ay, teşekkür ederim.
Ben de pembe fularımı taktım geldim ama öncelikle sormak istiyorum. Neden pembe renk?
Güzel renk.
<laughs> Orası kesin.
<laughs> Ee, pembe neden? Her kansere bir renk e, verilmiş farkındalık açısından. Pembe kurdele de pembe renkte meme kanserini simgeliyor bütün dünyada. O yüzden pembe.
Biz de bu farkındalığı sağlamak için o ay özellikle kadınlar pembe fularlarını, kurdelelerini takıyorlar. Biliyorum, görüyorum ben de. Biz de seninle bugün e, meme kanserinin e, tanısından tedavisine kadar o süreci konuşacağız.
Konuşalım.
Bilinmeyenleri paylaşacağız. Öncelikle erken tanı e, ile birlikte tedavi edilebilir kanserlerin en başında geliyor.
Tabii ki.
Meme kanseri biliyoruz. E, ancak
Erken tanıyı açmak gerekiyor. Bizde şimdi şöyle bir e, algı var. E, biz ne kullanıyoruz tanı için? Bir, fizik muayene var. İki, ultrason. Üç, mamografi. Ama mamografi kırklı yaşlardan itibaren başladığından dolayı insanlar zannediyorlar ki meme kanseri taramaları kırk yaşında başlar. Ki öyle değildir. Neden öyle değildir? Çünkü yirmili yaşlardan itibaren biz zaten kendi kendine meme muayenelerini bu farkındalık için esas da. Çünkü hastadan da kalkıp da yarım santimlik, bir santimlik kitle eline gelmeyebilir. Memesi çok büyüktür. Derin yerleşimlidir ama farkındalık için hani bunu bilsin, orada bir şey çıkabilir diye bunu zaten öneriyoruz.
evet.
Ha bunu ne zaman yapacağız? Adetimizin başladığı günü birinci gün sayıp on on ikinci günlerde yaparsak meme hacim olarak, ödem olarak en az ödemli ve en az hacimli zamanda. Yani elimize gelme ihtimali artar. Fakat tabii bunun dışında mutlaka ondan sonra hekim muayenesi, yirmili yaşlarda yılda bir ya da iki yılda bir mutlaka hekim muayenesi ve bununla beraber ultrasonu öneriyoruz. Mamografi esas da bir röntgen filmi. Bütün dünyada altın standart. Niye altın standart? Mamografi uygulaması kolay bir yöntem. Çünkü yüz tane kadını aldığınız zaman ondan sonra filmlerini çekersiniz ve sonrasında o filmleri bir hekim değerlendirebilir.
Evet.
Ama bir ultrason da öyle değil. Hasta olmalı, hekim olmalı, cihaz olmalı. Yani üçünün uyumu gerekiyor aynı anda. Ee, mamografi o yüzden tarama için, yani kısa zamanda daha çok hastayı tarayabiliyorsunuz mamografiyle. O yüzden altın standart. Fakat erken yaşlarda meme emzirme olmadığından dolayı doku olarak daha yoğun, süt bezinden daha yoğun.
Bu da ne yapıyor? Erken yaşlarda mamografide bazı kitlelere atlama ihtimalini doğuruyor. Kamufle oluyor çünkü. O yüzden kırk yaşından sonra öneriyoruz. Ama aile hikayesi varsa otuz yaşında mutlaka çektiriyoruz mamografiyi.
Evet, oraya geleceğim. Yani bu kanserin görülme sıklığına da bakarsak, aile hikayesi, işte genetik faktörler, e, neler en çok etkili?
Şimdi genetik faktörler aile hikayesi meme kanserlerinde yüzde beş ile on iki arasındadır. Yani tersten bakarsak meme kanseri olan bir kadının söylediği yüzde doksanın söylediği laf bizim ailede yoktu. İlk bende çıktı.
Evet.
Yani ailede olması sizde olacak anlamına gelmediği gibi ailede olmaması da olmayacak anlamına gelmiyor hiçbir zaman.
Gelmiyor.
O yüzden düzenli kontrol. Neden? Çünkü biz bütün kanserleri sınıflandırırken meme için T N M dediğimiz bir sınıflama sistemi. Hani evresini soruyor ya hastalar.
Evet.
Evre kaçıncı evreymiş?
Evet.
T N M sisteminde tümör çapı iki santimin altındaysa T bir diyoruz. Bizim de amacımız o tümörleri iki santimin altında yakalayabilmek. Çünkü tümör ne kadar ufaksa koltuk altına gitme ihtimali o kadar düşük. Başka organa yayılma ihtimali o kadar düşük. Sonrasında cerrahisi daha basit ve belki çok ufak tümörlerde hastanın kemoterapi almasına da gerek kalmayabiliyor. O yüzden amacımız hep iki santimin altında yakalamak bu tümörleri. O yüzden mutlaka tek başına mamografi değil, kırktan sonra mutlaka mamografi düzenli iki yılda bir, eğer hekim başka bir şekilde önermiyorsa, bazen üç ay sonra altı ay sonra önerdiğimiz hastalar da oluyor bulgulara göre.
Evet. Evet.
Ama yirmili yaşlardan itibaren kendi kendine muayene, hekim muayenesi, ultrasonla muayene, bunlar başlar.
Peki, e, aslına bakarsan tedavi edilebilir erken tanıyla.
Tabii.
Ancak e, birçok kadın da saklama gereği duyuyor. E, bence bunda meme kanserinin nelere yol açabileceğini bilmemesi, artı bir de korku var demiştin.
Mutlaka.
Şimdi E, çünkü senden de çok enteresan hikayeler duymuştum. Kadınlardan da dinlemiştim. Biraz buraya değinebilir miyiz?
Şimdi temel olarak baktığınız zaman aile en ufak birim. Ondan sonra bence aileyi ayakta tutan kadın. Şimdi kadın yıkıldığı zaman, ana kiriş yıkıldığı zaman diğerleri de yıkılıyor. Ee, o yüzden kadının sağlığı çok önemli. Şimdi neden korkuyor? Bilinmeyenden korkar insan. Başına belki ne geleceğini bilmiyor ya da kötü örnekler var etrafında. Ondan sonra onlardan korkuyor. Bizde yaygın bir inanış var ya, aman bıçak değdirmeyelim. Şimdi tedavisi cerrahidir zaten.
Evet.
Mutlaka cerrahi var, cerrahisiz bir tedavisi yok. Fakat günümüzde yirmi sene öncesine göre çok daha farklı teknikler, çok daha farklı tedaviler uyguluyoruz artık. Eskiden ameliyat elimizde belki tek silahtı. Elimizdeki o kemoterapi cihazları o kadar kuvvetli değildi. Özgü değildi. Şimdi hedefe yönelik tedaviler yapıyoruz. Öyle olduğundan dolayı kötü örnekleri görüyoruz. Bizim işte annemin komşusunda da çıkmıştı. Kadının memesini aldılar. altı ay sonra Vefat etti.
Bu hikayeleri de çok dinliyoruz, çok kulak veriyoruz.
O yüzden işte bıçak değdirmeyelim vesaire hep öyle söyleniyor. Fakat şu var. Eskiden bu kadar tarayamıyorduk. Eskiden bu kadar hücre bazında bilmiyorduk bu hastalığı. Şimdi çok daha iyiyiz. Şimdi mesela ileri vakalarda direkt ameliyatla başlamıyoruz zaten artık. Önce bir kemoterapiyle tümörü, bütün sistemi kontrol altına alıyoruz. Çünkü bizim uyguladığımız ameliyat olsun, radyoterapi olsun bunlar lokal kontrol sağlıyor. Sistemi ilgilendiren bir hastalıktır. Kanser ne kanser olursa olsun. O yüzden P E T tomografiyi çekeriz ki sistemi görelim, vücutta başka bir şey var mı diye. Eğer öyle ileri bir hastalıksa önce sisteme müdahale ediyoruz kemoterapiyle ve kemoterapiyle de çok güzel sonuçlar alıyoruz. Tümörün tama yakın gerilediği, tamamen kaybolduğu hastalar var. Sonrasında bizim için de hasta için de güzel bir şey. Neden? Benim için mesela ameliyat daha rahat olabiliyor. Hasta için tekrar etme riski daha düşük olabiliyor. Ondan sonra konforu daha fazla olabiliyor. O yüzden eskisi kadar hani korkmuyoruz. Hep bu olumsuz örneklerden. Oysa çok güzel tedavi edilen çok güzel örnekler var. Biliyorsun sen de ondan sonra hani tabii ki onları yani çünkü korkutarak bir yere gidemiyorsunuz.
Onları ön plana çıkarmak gerekiyor aslında.
Hani eğitim sisteminde de öyle ya, artık ödül konuşuluyor, korkutma değil vesaire falan.
Evet, evet, evet.
Bütün dünyada böyle. Yani çünkü birey önemli, insan önemli, motive etmen gerekiyor. Motive etmek için de ondan sonra hep iyiye güzele yönlendirmen gerekiyor ki toplum da iyiye güzele gitsin.
Hikayelerde bir de şunu görüyoruz. Ee, özellikle evli kadınlar eşlerinin kendilerini terk etmesinden e, korkarak e, bunu saklama yoluna gidiyorlar.
Korkuyor.
Aslında eğitimin de çok fazla burada etkili olmadığını bazen bazı hikayelerde görüyoruz. E, bunun sebebi...
O da yani biraz genetik, hani belki izleyenler şimdi erkek izleyiciler ondan sonra diyecektir yok öyle değil. Ben kendim için söyleyeyim, kadın daha güçlü. Benim eşim daha güçlü, ben daha güçsüzümdür. Yani hayattaki her zorluğa karşı ondan sonra daha güçlü. Çünkü erkek hormonlardan kaynaklanıyor. Bu da genetikten. Hani hep bahsederiz işte kadınlık hormonu östrojen, erkeklik hormonu testosteron.
Evet.
Testosteron erkeğe düz bir bakış veriyor. Düz. Ondan sonra kadın çok daha farklı düşünüyor. Hani biz bunu anlayamayız belki de. Hep bir şey söylediği zaman hani hep derler ya istikablel vuku gibi kadınlar işte hisseder, bilir vesaire. Çok farklı düşündüklerinden dolayı. Hani biz bir bilgisayarsak Commodore altmış dördüz. Onlar şimdi bu süpersonik bilgisayarlar var ya, onların beyin öyle çalışıyor.
Duyun, duyun. <laughs>
Ondan sonra ama bu da yani tamamen doğanın bize yüklediği genetik kodlar, hormonlarla alakalı bir şey. Şimdi öyle olduğundan dolayı erkek güçsüzdür. Ne yapacağını bilmiyor, başına ne geleceğini bilmiyor. Kadın mücadele ederken hani bir karikatür vardır bu sosyal medyada da, erkek hasta olursa işte evde e, derecesi bilmem ne evde yatıyor.
Evet.
Kadın ondan sonra gene o işlerini yapmaya devam ediyor.
Yapıyor.
Bu gerçek. Öyle olduğundan dolayı erkek Bir yerden sonra korkuyor. Korktuğundan dolayı da kaçıyor. Hep öyledir zaten. Doğada da öyledir ondan sonra görürsün. Köpekler, kediler birbirlerine hırlarlar vesaire. Korkan fıt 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 kaçar.
Ama orada bir de e, madalyonun diğer tarafına bakarsak hep konuştuğumuz memenin bir cinsel e,
Saklamanın bir sebebi de o tabii. Doğru, haklısın. Yani cinsel obje olarak yüklüyoruz.
organ, obje olarak görülmesi.
Biz bakıyoruz, o şekilde bakıyoruz. Esas da süt bezi. Yani emziriyorsun. Ne yapıyorsun? Yeni dünyaya gelmiş bir canlıyı büyütüyorsun esas da. Ona o lazım. Hani hava, su diyorsun. Gıda lazım. Onu sağlıyorsun. Meme süt bezidir. Ondan sonra emzirmeye yarar. Biz yüklemişizdir. Hani cinsel obje olarak. Ee, Ceyhun abi de analım. Hep anlatır. Anadolu'da ondan sonra e, Anadolu'da hani hep der, kadın tülbente örter, her yerde emzirir.
Evet sevgili Ceyhun Ülgün.
Çünkü onun görevi emzirmektir. Hep sosyal medya, ondan sonra e, boyalı hayatlar girdikçe işin içine, magazinsel kısmına girdiğin zaman farklı anlamlar yüklüyorsun.
İşin biraz magazinsel tarafı.
O farklı anlamlar yüklediğinden dolayı ana amaçtan uzaklaşıyorsun. Ne olduğunu uzaklaşıyorsun.
Kadının da psikolojik olarak etkilenmesine neden oluyor.
Ya tabii ki yani saklaması gerektiğini, aman bir şey çıktı göstermeyeyim, etmeyeyim vesaire. Gideyim komşuma sorayım, ona sorayım, buna sorayım ya da kimseye söylemeyeyim. Yani öyle hikayeler var ki Sibel. Hani evleniyorlar, biraz önce bahsediyordum ondan sonra. Bir ay sonra geliyor, evre dört, yani dışarı çıkmış T dört bir tümör. Hani düşünüyorsun nasıl sakladı bunu diye. Ama o korkuyla saklıyor, kocasından bile saklıyor. Ha belki dediğin gibi kaybetme korkusu ya da
Bilmiyoruz.
bırakalım, akışına bırakalım, görelim bakalım ne olacak diye.
Psikolojik <laughs> bırakışım görelim.
Ama şu var, kanseri hani akışına bırakırsan kanser dinlemez seni.
Aslında
Hani iyisin, kötüsün, erkeksin, kadınsın, beş çocuğun var, ondan sonra bekarsın. Bakmaz, herkese eşit davranıyor. Herkese eşit davranıyor.
doğru söylüyorsun. Bir de orada ben bile mesela sendeki e, bana gösterdiğin fotoğrafları gördüğümde e, meme kanserinde tümörün bu kadar dışarıya çıktığını, bu kadar kötü bir e, gidebildiğini bilmiyordum.
Hale gidebildiğini. Çünkü şöyle bir şey ondan sonra meme tümörü, şimdi mesela bir mide tümörü. İçeride çok ileri mide tümörleri de görüyoruz. Çok ileri akciğer tümörleri de görüyoruz. Ama şu var, kapalı kalıyor. Karnın içinde, göğsün içinde vesaire. Bu dışarıyla alakalı bir organ olduğundan dolayı ondan sonra dışarı çıkmaya meyilli, büyüyor, büyüyor, büyüyor. Aynı şekilde dışarı büyüdüğü gibi içeri de tabii gidiyor. İçeride ne oluyor? Koltuk altında, koltuk altından akciğere, beyne, karaciğere, kemiklere de gidebiliyor. O yüzden erken tanı çok önemli.
Evet, hemen tedaviye gelelim o zaman. Olumlu şeylerden de konuşalım. Korkmamaları gerekti, gerektiğinden. Ee, yöntemler var. Mesela memeyi aldırmak, işte meme içini boşaltmak, Angelina Jolie ile birlikte değil mi? Onun adıyla e, anılan.
Angelina Jolie efekt.
E, nedir tedavi yöntemleri?
Şimdi dünyada ondan sonra bakarsan meme kanseri çok eski.
Papirüslerde falan geçiyor. Ondan sonra erkekte de var meme kanseri bu arada.
Evet, evet, evet.
Hani biraz önce erkeklere söyledim ama ama kadın programı diye bakmayın.
<laughs>
Erkeklerde de var. Erkeklerde daha agresif gidiyor hatta. yüz tane kadın meme kanseri oluyorsa karşılığında bir erkekte meme kanseri oluyor. Biraz önce bahsettiğim hormondan dolayı erkek kanseri genelde hormon bağımsız olduğundan dolayı daha agresif gidiyor. Mısır papirüslerinde de zaten anlattıklarında erkek meme kanseri de var. Ha ne yapıyorlardı o zaman tedavide? Memeyi alıyorlardı, ateşte dağılıyorlardı, tedavisini yaptıklarını sayıyorlardı.
Yapıyorlardı.
Yapıyorlardı. O dönem için doğruydu, yapıyorlardı. Sonrasında ee, daha steril ameliyathane şartlarında biz de memeyi aldık. Mastektomiler yaptık. Fakat günümüzde artık meme cerrahisinin geldiği yer bin dokuz yüz seksenlerden sonra meme koruyucuya, yani memenin tamamı değil tümör ve etrafındaki sağlam dokunun bir kısmını, hani hep anlatıyoruz bir meyveden ayvadan çürük çıkartmak gibi ona gelmişken günümüzde radyoterapi istemeyen kadınlar, benim zaten memem büyüktü biraz ufaltsak ya da ufaktı biraz büyütsek, sarkmıştı dikleştirsek aynı zamanda. Hani ameliyathaneden daha güzel memeyle hayırsızlıktan hayır çıkartmak, hep söyleriz bunu. Ondan sonra için onkoplastik cerrahi girdi. Onkoplastik cerrahide ne yapıyoruz? Dediğim gibi ondan sonra memeyle alakalı uygun memelerde içini boşaltmaktan tut da tümörü alıp dikleştirmeye, ondan sonra büyütmeye, ufaltmaya kadar hepsini yapabiliyoruz. Kadın bir şekilde ondan sonra kendini daha iyi hissediyor öyle olduğundan. En azından kozmetik olarak baktığı zaman. Günümüzde hani mastektomileri yapıyor muyuz? Evet yapıyoruz. Bazı vakalarda gerekiyor. Yaygın tümörlerde, cilt tutulumu olanlarda bazen gerekiyor ama genelde tercihimiz meme koruyucu cerrahiler ve onkoplastik cerrahi.
Evet. Tedavi sürecinde o doktor hasta ilişkisi de çok önemli. Ee, işin bu tarafı olunca tabii sizin hem de arkadaşım olunca ben de birçok hikayeye tanık oldum.
Tabii ki.
Ee, her yıl beş, on, on beş yıl tedavisini geçirmiş hastalarınızı bir araya getirdiğiniz bir organizasyonunuz da var. Dünyada tek Amazon Kadınları Hareketi adı altında.
Esasında bir moral günü, bir farkındalık.
Evet.
Şöyle bir şey bu. Ee, kimsenin başına gelmesin tabii. Ama geldiği zaman bütün hayat alt üst oluyor. Bütün planlar gidiyor. Bugün diyelim ki bir kadına ben meme kanseri tanısı koydum, tedavisini yaptık vesaire. Sen o kadına kalkıp da önümüzdeki Temmuz ayı için bir tatil planla dediğin zaman istemez. Ben de istemem, sen de istemezsin. Ne geleceğini bilmiyorsun çünkü. Ama orada canlı örnekleri gördüğü zaman işte Sevim abla otuz sene olmuş, maşallah var hala şıkır şıkır. Ondan sonra ya bak bunlar güzel örnekler. Biraz önce bahsettiğime geliyor. İyiye yöneltmek gerekiyor.
Evet.
İyiyi görsün ki ondan sonra olumsuz örnekleri hep konuşuluyor ya.
Evet.
E, sabahta bakarken sosyal medyada, Twitter'da işte moral önemli, moral önemli. Covid'den dolayı hani yüksek tutun vesaire.
Evet.
Tamam önemli. Bunda da önemli. Yani zaten bizim plasebo dediğimiz ilaç deneylerinde Kandırmacı haplardır. Ben sana söyleyeyim. Nasıl yaparsın? Gerçek ilacı sana verir. Nişastayı bana verir. Aynı şekilde. Dersin ki iyi gelecek. Sen içersin, etkisini görürsün.
Evet.
Ben de iyi gelecek dedi ya. Ben de inanırım. Benim de ağrım geçer. Benim de sızım geçer. Plasebo budur zaten. Hani insan beynini neye muktedir olduğunu bilmiyoruz. Ne kadarını kullandığımızı da bilmiyoruz. Hani yüzde onunu kullanıyoruz, bilmem ne şöyle olursa falan. Ama iyileştirici gücü var. Öyle olduğundan dolayı da bunu kullanmak gerekiyor. Pozitife yöneltmek gerekiyor insanları.
Senin de bir sosyal sorumluluk filmin olmuştu.
Oldu, yaptık.
Ee, sekiz kadından birinde görüldüğü için sekiz ayrı kadın. Ee, üstelik e, filmin içindeki kişiler de bunu geçirmiş, atlatmış oyuncular da vardı, doktor da vardı, eşin de vardı.
Vardı.
Ee, birçok yerde gösterdiniz. Biraz onun hikayesini dinleyelim mi?
Ya şimdi binlerce hikaye, binlerce e, hastamız, hepsi bir süzgeçten geçiyor. Bakıyorsun ki çok ortak nokta var. Biraz önce bahsettiğim o korkular, ne olacak, ne bitecek. Hepsinin yaşadıkları üç aşağı beş yukarı aynı yerlere çıkıyor. Öyle olunca sekiz kadından bir kadında gözüktüğünden dolayı meme kanseri, benim aklıma öyle bir şey gelmişti. Ee, yönetmenimiz Mehmet İnan'la beraber onu senaryolaştırdık. Ee, hikaye başlıyor, bir kadınla başlıyor. Ama sekiz kadınla devam ediyor. Bütün o süreçleri yaşatıyoruz. Sonrasında mutlu bitiyor. Çünkü zaten biz de onu istiyoruz. Mutlu bir istiyoruz. Bu yüzden de insanlar hani e, kendi kontrollerine önem versinler, gitsinler. Ondan sonra kalkıp da sonra keşke gitseydim demektense, çünkü çok kolay, her yerde ulaşabiliyorsun artık. İşte ketemler bütün Türkiye'de var, bütün illerde var. Hepsi de çok güzel çalışıyor. Cihazlar çok güzel. Yeter ki sen git. İşte hastaneler, devlet hastanemiz olsun, anlaşmalı hastaneler olsun, ondan sonra tamamen özeller olsun. Herkes kendine göre bir yere başvurabilir ondan sonra. Ama gitmen gerekiyor. Gitmezsen ben kalkıp da senin evinde, sen orada yatarken ben memende ne oldu bilemem.
Evet.
Sen gideceksin ki tespit edilecek, erken tanı alacaksın, tedavi olacaksın. İleride torunlarınla beraber ondan sonra o güzel günleri yaşayacaksın. Amaç bu.
Ee, bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi bir doktor olarak e, bunun e, tanısı konduktan sonra hastaya söylemek de e, sizin birazcık e, onunla olan bağınızı güçlendirdiğini de düşünüyorum. Çünkü hep takip ediyorsunuz hastalarınızı. Bir araştırma yapılmış. Dünyada e, yüzde doksan, Türkiye'de yüzde seksen çıkmış. E, kanser olduğunu bilmek ister misin diye sorulduğunda herkes evet diyor. Ama yakınına bunu söyleyelim mi diye sorulduğunda hayır, ona söylemeyin, o bilmesin diye bir psikolojiye giriyor. Ee, nedir? Hastanın aslında bunu bilmeye hakkı var ama e, sizin de çok karşılaştığınız hikayeleriniz de var.
Mutlaka var. Şimdi herkesin belli şeyleri vardır, prensipleri vardır. Benim de var. Ben mesela hastaya hiçbir zaman telefonda vesaire söylemem. Mutlaka Yüz yüze anlatırım. Yakınıyla beraber. Bu haberi vereceksem de hani yakınına söylerim böyle böyle ama mutlaka bekliyorum. Ben anlatayım. Çünkü bir sürü soru işareti var kafasında. O soru işaretlerini giderecek olan gene bir sağlık profesyoneli olacak. Öyle olduğundan dolayı mutlaka yüz yüze anlatayım. O acabalarını kaldırmak için. Sonrasında mutlaka yol haritasını çizmek lazım. Ne beklediğini. Hep söylüyorum ya, bilinmeyenden korkuyorsun diye. Böyle böyle olacak. Arkasından şunu yapacağız, bu olacak vesaire. Şöyle böyle neyse yol haritası çizip önümüzde bir süreç var. Belki beş ay, belki altı ay ama biz bunu beraber aşacağız. Bu önemli. O beraber neden önemli? Ee, bir destektir çünkü. İnsani bir duygudur ondan sonra. Sana omuz veren, yanında destek olan, bir el uzatan biri var. Tek değilsin.
Güven çok önemli.
Aynen öyle, tek değilsin. Çünkü bütün dünya etrafında dönüyor. Sen tek kalmış gibi hissedersin öyle bir haberde. İlla kanser olması için değil. Her türlü kötü haberde insan öyle şey yapıyor.
Her türlü, evet, doğru.
Hani mutlaka istersin bir arkadaşını aramak, ondan sonra biri gelsin, sen birine git, kafan dağılsın diye şey yapar ya, paylaşmak. Ondan sonra paylaşabilmek için de ondan sonra mutlaka karşılıklı. Hani göz göze, gerekirse temas, anlatıp ondan sonra nedir ne değildir o yol haritasını çizip biz bunu beraber aşacağız. Aşacağız.
Umuyoruz herkesle. İyi ki geldin. Çok değerli bilgiler verdin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Programımızı paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Daha yakın, daha daha yakın. Daha daha yakın.